İnsanlarımızın pek çoğu onu on liranın üstündeki bilim adamı olarak tanır. Doktora için gittiği Almanya'daki hocasının geri göndermek istemediği, yurda döndükten sonra batılı ülkelerden sayısız teklifler almasına rağmen yalnızca araştırma amacıyla zaman zaman yurt dışına çıkan büyük bilim insanımız Cahit Arf bin dokuz yüz on Selanik doğumludur. Eğitim hayatının başlarındaki başarısı ailesi tarafından da fark edilince Fransa'daki Saint Louis Lisesi'ne gönderilir. Üstüne başarıyla üç yıllık liseyi iki yılda bitirir. Türkiye dönüşünde Cahit Arf, gelecek vaat ettiği için o yıllarda Avrupa'ya gönderilen öğrenci kafilesine alınır. Kafileye alınan öğrencileri seçmek için yapılan sınavda Avrupa'ya gitmeye hak kazanır ve Fransa'da bulunan ve birçok bilim insanının yetişmesine ev sahipliği yapmış olan École Normale Supérieure'da eğitim hayatına devam eder. Fransa'dan dönen Arf, Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği, ardından da İstanbul Üniversitesi'nde matematik kürsüsünde hocalık yapar. bin dokuz yüz otuz yedi yılında dönemin bilim alanında en önemli matematikçilerinin bulunduğu Göttingen Üniversitesi'ne doktora yapmaya gider. Türkiye'ye dönüşünde bin dokuz yüz kırk üç yılında profesör ve bin dokuz yüz elli beş yılında ise ordinarius profesör unvanı verilir. Matematik de resim ve müzik gibi bir sanattır. Ezberleyerek değil, keşfederek öğrenmeli diyen Cahit Arf, bin dokuz yüz elli dokuz yılında Atatürk Üniversitesi'nin açılışında çağının ne kadar ilerisinde olduğunu anlamamızı sağlayan bir konuşma yapar. Konuşmasında insan beyniyle makine arasında bir kıyaslama yaparak daha o yıllarda yapay zekanın mümkün olduğunu söylüyordu. Kendi kendini tekamül ettiren makineler tasarlamak mümkündür. Fakat insan beyninin estetik mahiyette kararlar alabilmesi makineyle esaslı bir farktır. Nispeten küçük sayıda atom içinde cereyan eden makinelerin işleyişi mümkün olabilirse, makinelerin de insan beynine benzetilebileceği ümit edilebilir. Büyük bilim insanımızın yaşadığı çağı aşan ufku daha o zamandan nanoteknolojinin ve yapay zekanın gelişini görebiliyordu.